Şunlar da pek bir sütmüş ama dışını yeriz, sömen de yine mallara göndeririz.
O öyle diyor bana.
<laughs> Hiçbir şekilde ziyan olmasın. Kolaylıkla ortaya gelmiyor. Baksana kolay değil yetiştirmesi, sulaması, bakması. O yüzden öyle ufacık şey de olsa ziyan edesimiz gelmiyor. Üstünü yiyoruz, şu sömeklerini de şeye gönderiyoruz, mallara gönderiyoruz. Ziyan olmasın diyoruz. Hiç olmazsa sütünü yiyoruz, peynirini yiyoruz diyoruz. Yoğurdu ne diyoruz diyoruz. Babamın sayesine sağ olsun, onun, onun mallarını sayesine yoğurtsuz sütsüz de kalmıyoruz. Küçücük de olsa tatlı oluyorlar. Akşamüstü sulanır mı annesi? Sebzeyi sular mısın?
Bakacağız anam gari.
Susarsa öyle. Geçen gün arkadaşım biri yazmış ne kadar bir suluyorsunuz sebzeyi diye.
Şimdi rüzgarla en yere bir buçuk gün aşırı suluyor.
Rüzgar.
Rüzgar olduğundan hemen kuruyor anam. Salma suyu diye dolaşalım biz bunu.
Hmm. Demek ki havanın şeyine bağlı, nemine bağlı. Arkadaşlar bazen ben gün aşırı, bazen iki güne, üç güne bir sulanıyor diye biliyordum.
Ha. Eskinle çok.
Heh, rüzgar olduğu zaman çok sık sulanıyor diyor annem. Çabuk susuyor, ağacı buruşuyor diyor. O yüzden daha sık sulanıyormuş.
Ha, öyle.
Yani ağacın yanmasına, sebzenin yanışına göre suluyorlar.
Öyle.
Zaten ağacını şöyle baktın mıydı kendini gösterir zaten yanıp yanmaz. Neyse. Tangırtı oldu değil mi? Amcam diyor bana. Böyle geçen gün bir sefer dipfrize koydum arkadaşlar. Öyle baksanıza bir daha dipfrize koymalık falan kalmayıp gari.
Öyle büyüyecek kuracak değil mi?
Ha, bir sefercik koydum böyle. Şey yaptım, haşlayıp tanelerini çıkarıp öyle koydum. Bazı arkadaşlar demiş, hani ben e, haşlamadan koyuyorum, böyle ikişer üçer tane koyuyorum demiş, mısır zamanı demiş. Aslında dipfrizde yerin olsa böyle sömenle daha tatlı olur aslında, böyle hani koysan daha tatlı olur da. Dipfriz de çok yer kaplıyor. Bazı arkadaşlarım da demiş yine e, isimlerini şimdi birinin ismini söylersem diğerini unutursam o yüzden isim vermiyor.
O da de, oncağızım da demiş şey demiş. Ben demiş e, çiğdem koyup da yemesini çok severim ama demiş çok yer kapladığı için demiş o doğruya doğru demiş koyamıyorum demiş. Tanelerini hani ayırıp öyle koyuyorum demiş. Doğru, çok yer kaplıyor difrizde. Difrizin boş olsa hem böyle koyduğumda çıkardığımda tazecik olurmuş. Dün ben üç dört tane bulduydum.
Hı.
Bunlar da bunun içinde.
Bilmiyorum.
Şurada kovadaydı şurada.
Onlar burada döktü.
Döktün mü buraya?
Hı.
Ha, tamam.
Yine de öyle varsa şey yapacağım.
Hı hı. Dur. Şeyimizin dolduğu kadar koyarız. Hiç olmazsa süt mısır müt mısır yenir de.
Hı. Hiç bunu öğrensin koyan galiba.
Hı. Sıcacık olsun.
Hı. Hiç ben sevdim işte. Öyle o da alsın.
Hı.
Sen onu teneleyecek şey dersen böyle gezeceksin o irilerin onlara bakacaksın.
Hı hı.
Onlardan ayrıca vuracaksın öyle. Böyle kalınca tenelerde. Bunlar şey de.
Haşlamak için değil mi?
Ha, açık karşı olsa olur, çok çabuk.
Hı.
Öyle onda.
Bakalım. Fırsat bulursa yaparım bir daha.
Ya, yarın, yarın zaten oraya gittiğinde yarın kere gidiyorsa nereye bulur?
Bakalım. Buluruz bir fırsatını be.
Yani orada yapayım desem gene olmuyor.
Hı.
Senin şurada olmaz.
Bakalım deneriz. Bakalım.
Olur. Burada seni şey dersin, pişirirsin, oralarını tenelersin.
Hı, öyle.
Akşam akşam gideceğini vuru vuru.
Hı, olabilir.
Böyle al git. Orada tenelersin. Yer pişirirsin, indiriyor. Bak şu orada ben bir sürü ettim. Sen de buldun mu?
Hı hı.
Ya sen de içsin.
Ha? Hangi? Oo, buldum buldum. Bayağı buldum ben.
Bunlar kuracak mıymış?
Ha? Bunlar herhalde kuracık anne. Böyle kurutalım biraz. Biraz da Döndü abla istedi. Döndü ablaya vereyim ben.
Yok bu zayıfladı ya mıymış?
He, zayıflamak için.
Allah Allah.
Mısır püsküllerimiz.
Allah Allah.
Ee, herhalde bu kilo vermek için, zayıflamak için. Döndü abla da dediydi hem, hem ona hem biraz kendim de zayıflamak için belki <laughs> zayıfladım. On günü gırtlak yiyorum ama.
Sen neyin zayıf?
<laughs> Belki zayıfladır biraz.
Zaten zayıfsın ya.
Mısır püsküllerimiz. Sizler de çayını yapar içer misiniz arkadaşlar? Şimdi ben bunları kurutacağım. Ee, <laughs> artık sizler de biliyorsanız neye faydası var? Sizler yoruma yazın gari bana. Mısır püskülünün faydaları neler? Zararları neler? Sizlerden duyayım bir. Şu anda ben Döndü abla istediydi benden. O e, işte diyet yaptığı zaman genelde işte kiraz sapı olur, maydanoz sapı olur. Ee, öyle o tarz şeyleri karıştırıp içmeyi çok sever. Hani bilinçli olarak. Mısır püskülü ne işe yarıyor bilmiyorum. Duydum ama bilmiyorum arkadaşlar. Sizler yazın bana yorumda.
Bunları pakara katan su doldurur ama olmaz.
Olur. Şimdi bunlar mallara.
Çuvala katılıyor.
Çuvala katalım bunları. Bunları da katalım.
Bir tencere almaz da. Almazsa öyle biriksin de altına soğursun. Bunlarla boş uğraşma.
Almaz mı ki? Alır bence.
Mallar yesin onlar.
Hmm. İyi kat içine. Öyle de sömek olsa da mala gidilir, şey olsa da mala gidilir.
Öyle öyle hepsi mala gidiyor zaten. Olmasa mallar yesin.
Ziyan olmuyor bir, şey, bir şekilde köyde. Ya tavuklara ya mallara.
Hı. Öyle. Yani öyle kırıldı öyle. Adam da bunu böyle çiğ yiyor.
Hı?
Böyle kemirip yiyor adam.
Hı? Bana abam geçen gün şey biçiyor tarlada, ye bir hele diyor. Ya bu diyorum ben hiç çiğ mısır yemedim diyorum ben de. Ondan sonra çiğ bamyayı dedim alıştırdıysan bana çiğ mısırı da alıştırırsın sen dedim ben de.
Hı.
<laughs> Baktıydım tadını baya ben de yedim.
Öyle ben de hiç yemedim. Bunu yemedim.
Çiğden. Süt olanlar ama. Daha yeni çıkanlar. Ablamdan öğrendim ben de.
Bunları mallar yesinler. Tencerenin dolduğu kadar katayım değil mi?
Hı. Dolduğu kadar zaten. Bunlar gene çömeklerim mallara gider. Şunlar da tohumluk.
Hmm.
Bunlar da sertleşmiş.
Bunlar hep sandığın içine katılıyor.
Açıp da mı katıyor?
Hmm.
Bak iki boğum olmuş. Buna da bak.
Allah'ın şeyi.
Allah'ın işi işte iki boğum ortadan incem.
Cenab-ı Allah'ım.
Sonra bir daha sömek tutmuş demek ki. Burada küçülüyormuş. Oradan bir şey olmuş. Tekrardan sömek tutmuş.
Büyümüş. Bunları bir su dolduralım sen. Tencereni ver bana anne.
Ah.
Oralar. Tencereleri ben katayım, sen su doldur.